Sevgili arkadaşlar merhaba. Çözüm Danışmanlık ve Terapi Merkezi'nin bu haftaki eğitim serisiyle yeniden sizlerle birlikte olmanın güzelliğini ve coşkusunu yaşıyorum. Sevgili arkadaşım sen, sevgili dostum sen. Bu hafta da WhatsApp'tan, e-mail'den ve DM'den atmış olduğunuz soru grubu içerisinde hocam psikolojimizin bozuk olduğunu nasıl anlarız? Bunu anlamak için çeşitli kriterler, çeşitli programlar var mıdır? Bir arkadaşımın, bir yakınımın ya da kendimin psikolojisinin bozuk olduğunu anlamanın yollarını açıklayan bir video yaparsanız çok minnettar kalırız. Sorularınıza nacizane yanıt olarak bu video yapmaya karar verdim. Gelelim videomuzun psikolojimizin bozuk olduğunu nasıl anlarız kısmına. Son zamanlarda özellikle ülkemiz korona pandemisiyle baş etmeye çalışırken izlediğimiz haberlerin çok iyi olmaması itibariyle yaşanan ekonomik buhranlar, dünya genelindeki sıkıntılar ve dünyadaki çok yoğun sayıdaki sıkıntılar dolayısıyla insanlar ekranlara baktığında çok yoğun bir stres, kaygı ve bunaltı içerisine girebilmekte ve herkes kendini kötü hissedebilmektedirler. Bu temelde özellikle mahalle meclislerinde, dost toplantılarında senin psikolojin bozuk, sen bir an önce psikoloğa görünmelisin. Sen çok son zamanlarda çok gerginsin, çok öfkelisin, sen çok üzüntülüsün, sen çok kaygılısın noktasında herkes yurdum insanı psikolog olmak noktasında birbirlerine çok muhteşem fikirler vermekte ve aslında sağlam olan psikolojimizi bozmak anlamında yanlış yönlendirmeler yaptığı gelen mesajlardan da açık net bir şekilde ortaya çıkmış bulunmaktadır. Bundan dolayı psikolojinin bozuk olduğunu anlamak anlamında gerçekten çok daha değerli, çok daha toplu bir kriter silsilemizin olduğunu bilmenizi istiyorum. Son dönemlerde de artık psikiyatrının da kullanmış olduğu DSM-5 5 şeklindeki şu kadar kalın bir kitapta hastalıkların, özellikle psikolojik hastalıkların kriterlerini madde madde tek tek saymış ama bunların belli bir sıklık, bir ağırlıkta sürekli olmasını baz olarak almıştır. Sen eğer bir film izlediysen ya da izlediğin bir olaydan etkilenmişsen, o gün çok üzüldüysen bu senin psikolojinin bozuk olduğunu göstermez. Bir dönem bir haksızlığa maruz kaldın, maruz kaldığın bu haksızlık mobbing olsun ve bunun karşısında sesini dile getiremedin, işini kaybetmek anlamında ve bu öfke patlamasına yol açmışsa ve o an annen, baban ya da sevdiklerin seni o öfkeyle görmüşse senin de psikolojin o anda tam bozuk değil. Ya da sevdiğin birini kaybettin ve çok üzülüyorsun, o kadar çok üzülüyorsun ki insanlar senin psikolojin bozuk, psikoloğa bir an önce git dediklerinde yanılıyor olabilirler. Çünkü sen gerçekten birini kaybettiğinde üzülmelisin. Ya da gerçekten çok utangaçsın ve bu utangaçlıktan dolayı dönem dönem sen söz almaya başladığında ya da söz sana verildiğinde hafif kızarıyorsan ve bu kızarıklık seni mahcup bir şekilde özgüvensizliğe itiyorsa bu da senin aslında psikolojik bozukluğun anlamını göstermez. Yapı itibariyle hassas bir yapıya sahipsin, ince ruhlusundur ve kişilik yapın itibariyle sen kızarabilirsin.
Ya da gerçekten birine haksızlık yaptığın ve bu haksızlık karşısında sen eğer üzülüyorsan, gecelerin uykuların kaçmışsa ve bundan dolayı etkilenmişsen senin de psikolojin bozuk değil, tam tersine insan olduğunun sonucu çıkmalı. Eğer bir insan orantısız bir şekilde gerçekten öfkeleniyorsa ve bu öfkesinin kaynağı belirli ya da belirsiz çok uzun zaman devam ediyorsa ve bu öfke hem kendisini hem de yaşamındaki insanları çok olumsuz etkiliyorsa ve bu da 3 ile 6 ay arasında sürüyorsa ve ne yaparsa yapsın bunun üstesinden kişi kendisi gelemiyorsa o zaman öfke kontrolü ilgili bir sorun olduğu sonucuna ancak varılabilir. Yani buradaki sıklık süresi, bireyin bununla baş edip edememesi, bunun süre gelmiş olması, bu öfkenin kendine ve etrafındakilerine zarar vermesi vuku bulduğunda ve bunun 3 ile 6 ay arasında sıklıkla devam ettiğinde bireyin öfke sorunu olduğu sonucuna varmak daha sağlıklı olacaktır. Elbette ki bireyler bu temelde ne psikiyatrların ne de klinik uzman psikologların rollerine soyulmamalı ve herkes kendini psikolog sanan ülkemizde bu noktada yalan yanlış bilgilerle insanlar bazen daha kötü bir şekilde psikolojileri bozulmakla karşı karşıya kalmaktadırlar. Eğer gerçekten psikolojiniz bozulduysa ve bu süre dediğim süreler içerisindeyse bir uzmana çekinmeden bir göz doktoruna gittiğiniz gibi bir mide doktoruna gittiğiniz gibi rahatlıkla gitmelisiniz. Çünkü o da psikolojik olan sorunun kendisi de çözülebilen ve bu konuda gerçekten destek almanız gereken bir kulvardaysa bunu asla ihmal etmemelisiniz. İhmal ettiğinizde nasıl bir mide sorunu doktora gidilmiyorsa mideniz delik olmakla karşı karşıya kalacak. Bir asit baz dengesi bozulmakla karşı karşıya kalıp artık mide sorunu değil bağırsak, karaciğer diğer sorunlara sirayet ediyorsa sizlerin de başlayan aslında basit bir psikolojik sorununuz çözülmediğinde başka psikolojik sorunların da katman katman halka halka sizinle birlikte olmasına ve kalıcı kronik sorunlara dönüşmesine yol açması olası bir durumu teşkil etmektedir. Bundan dolayı eğer gerçekten psikolojinin bozuk olduğunu anlamak istiyorsanız öncelikle 5 maddeyi net bir şekilde fark etmeli, farkındalık düzeyinde özümsemelisiniz. Eğer gerçekten son 5 ve 6 ay içerisinde çok üzgünseniz, çok öfkeliyseniz, çok bitkinseniz, çok kaygılıysanız ve ne yaparsanız yapın bundan kurtulamıyorsanız ve son 5 ay boyunca süregelen eğer bir depresyonunuz varsa ya da buna adına depresyon dediğimiz bu sıkıntı, öfke, kızgınlık, anksiyete ve korkularınız varsa nedensiz bir şekilde ve siz aslında çözmek istiyorsunuz o korkunuzu, anksiyetenizi, kaygınızı, öfkenizi ama bir türlü üstesinden gelemiyorsanız, ne yapacağını bilemiyorsanız bilin ki o temelde sizin de onunla ilgili bir sorun vardır. Ama bunun sıklık süresinin 5 ila 6 ay boyunca düzenli aralıklarla sürekli olması gerekiyor. Yoksa arada bir öfkelenmeniz, arada bir kızmanız, arada bir bitkin olmanız, arada bir içe dönmeniz, arada bir üzülmeniz çok olağan ve olası bir durumdur.
Hocam diyor ki ben televizyon programından etkilendim ve hangi kötü sahneyi görürsem üzülmeye başlıyorum ve ağlıyorum. Bunun için ne yapabilirim? Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bunun için ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bu tam tersi insan olduğunuzu gösterir. Eğer bir üzüntü var ise ve bu üzüntüye sen üzülmüyorsan bu noktada o zaman şüphe duymalısın kendi duygularından. İnsanlar evet hem üzülmeli hem de sevinmeli. Duygular iniş ve çıkışlıdır ve yaşam içerisinde de bizler evet dönem dönem sevinecek, dönem dönem üzülebiliriz. Elbette bir taziyeniz olduğunda, bir yakınınızı kaybettiğinizde üzüntünüzün olası çok olası ve çok normaldir. Tam tersi bir taziyeniz olduğunuzda bir yakınınızı kaybettiğinizde eğer üzülmüyorsanız bilin ki orada çok ciddi anlamda bir sıkıntı vardır. Sıkıntı olan nokta şu: duygularınızı aslında yansıtamamış olmanızdan kaynaklanan, üzülmeniz gerekirken üzülmüyorsanız da bilin ki duygu kitlenmesi ya da duygu platformunda bu noktada altta yatan başka sorunların olma ihtimali yüksek olarak durabilmektedir. Eğer gerçekten psikolojinizin bozuk olduğunu düşünüyorsanız işinizin ve gücünüzü yapamayacak hale kadar gelecek bir blokajla karşı karşıya kalmalısınız. Öylesine bir blokaj olmalı ki siz ne yaparsanız yapın kendi işinizi gücünüzü yapamayacak noktaya geliyorsunuz ve bu uzun süre süren bir alansa bilin ki psikolojiniz bozulmaya başlamıştır. Yine eğer psikolojiniz bozulduksa normalden farklı olarak daha fazla uyuyor ya da hiç uyuyamıyorsanız, uyku düzeniniz bozulmuşsa, beslenme düzeniniz bozulmuşsa bilin ki psikolojiniz 5 ile 6 ay arasında bu durum sürmüşse psikolojiniz bozuk olma ihtimali çok yüksektir. Ve yine aynı şekilde nedensiz ve nedensiz sizler çok üzülüyorsanız ve bu üzüntüden bir taziyeniz vardı. 40 günde geçmesi gereken üzüntünüz günleri, ayları, yılları bulduysa ve halen dün ölmüş gibi üzülüyorsanız bilin ki orada da bir duygu kitlenmesi yaşanmıştır. Bu temelde destek almanız ve psikolojiniz bozulmaya başladığına yönelik emareler olmak durumundadır. Herkesin yapabildiği bir şeyi normal şartlarda yapamıyorsanız, yani insanlar normal şartlarda asansöre binebiliyorsa, insanlar normal şekilde hayvanlarla haşır neşir olup onların sevgisini alabilecek bir dizaynda hareket edebiliyorsa ve siz uzun süre asansöre binemiyor ya da hayvanlardan korkuyorsanız ve bu 6 ayı geçmişse, normal insanların yapabildiklerini yapamıyorsanız bilin ki bu temelde de psikolojinizin bozuk olma ihtimaliyle ilgili karşı karşıyasınız. Yine aynı şekilde normal ilişkileriniz normalken birden insanlarla diyaloglarınız kesilmiş, insanlarla konuşmak istemiyor, kendi inzivanıza çekilip kendi muhabbetinizi yaratarak kimseyle diyalog kurmuyorsanız, bu da 3 ile 6 ay arasındaki süreyi kapsamışsa ve bu ilişkiler gerçekten bozulmuşsa ve insanlar çabalamasına rağmen siz bu çabalarına karşılık vermeyip gerçekten bunu reddediyorsanız, yani sosyalleşmeyi reddediyorsanız bilin ki psikolojiniz bozulmaya başlamıştır. Ya da nedensiz ya da nedenli bir durum itibariyle bir maddeye bağımlılık haline gelmişseniz, ve bunu istemenize rağmen bırakmıyorsanız, yani durmadan içki içiyorsanız, durmadan madde kullanıyorsanız ve bu 3 ile 6 ay arasındaki bir sürede sürekli sıklıklarla artmaya devam ediyorsa ve maddenin dozunu durmadan artma ihtiyacı içerisindeyseniz bilin ki psikolojinizin o alanda bozulduğu ile ilgili bir amare oluşmaya başlamıştır. Elbette DSM-5 kriterlerinde yer alan onlarca psikolojik rahatsızlıkla ilgili farklı tanı kriterleri ve farklı destekleme yöntemleri vardır. Ve bütün psikolojik hastalıklar birbirlerine benzer özelliklerle desteklenmektedir. Yani tek başına bir sorunun sizde olmuş olması da o soru noktasında tanı konulmaması gerekiyor. Örneğin herhangi bir sorunun sizde olduğu ile ilgili DSM-5 kriterlerinde 12 madde yazmışsa bunun 5 ve 6 maddesinin size o süre, o sıklıkla sizde olması sonrasında bir tanı konuluyor ve bu tanı bazen konulan tanı medikal kimyasallarla desteklenerek ilaç desteği yetmediğinde paralel noktada aynı şekilde ilaç artı psikoterapi ile sorunun üstesinden gelmeyi sağlayacak bir düzen, bir program size sunulduğunda siz bu sorunuzu çözmeye başlıyorsunuz. Gitmediğinizde sorunuz daha derin platformlara kayarak, daha farklı sorunları da beraberinde getirerek hem psikomatik sorunlar, hem fizyolojik sorunlar, hem de psikolojik sorunlar iç içe katman olarak geçip daha kronik bir hale gelmeye başlıyor. Kronik hale gelen psikolojik sorunlar devreye girdiğinde de artık çok daha uzun süreli tedaviler ve psikoterapiler elzem ve zorunluluk arz edecektir. Bundan dolayı bu sorunlar ya da bu benzer sorunlarla karşı karşıya kaldığınızda bir göz doktoruna gider gibi, bir dahiliye doktoruna gider gibi gönül rahatlığıyla mümkünse tedaviyi kabul etmeniz ve özgüvenle bunu çözmeniz insani bir boyut olarak kabul edilmeli. Evet, toplumumuz artık 21. yüzyılın hızlı modernitesinde, hızlı bilgi akışı içerisinde internetten ya da başka sosyal medyadan ya da başka platformlardan çeşitli maddelere bakarak kendinize tanı koymayı bırakın. Ya da başkalarının size yakıştırdığı tanıları da kabul etmeyin. Bu temelde ülkemde çok ciddi anlamda yetişmiş, çok güçlü psikoterapistler ve psikiyatrların olduğunu bilmenizi istiyorum. Her nerede yaşıyorsanız ve her nerede bu sorunu yaşıyorsanız bu sorunun ona yakın bir yerde, yani yaşadığınız yere yakın bir yerde mutlaka bir uzmanı olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu araştırırsanız fark ediyor olacaksınız. Ülkemizde binlerce psikoterapist ve binlerce psikiyatr olduğunu ve bunların kendi alanlarında özellikle muazzam bir tecrübeye sahip olduklarını ve tanı koyma, tedavi etmekteki üstünlüklerini yadsınamayacak kadar, Avrupa ile kıyaslanamayacak kadar güçlü ekollere sahip olduklarını bilmenizi istiyorum. Bu temelde gönül rahatlığıyla hem psikiyatra hem de psikoloğa gidebilecek sen, kendi sorunların üstesinden gelen sene dönüştüğünde yeni bir sen olarak hayatta daha sağlıklı, daha huzurlu, daha dingin, daha güzel başlamayı sen de hak ediyorsun. O zaman üşenmeden, ertelemeden, vazgeçmeden, mevcut yaşadığın o çıkmazın içinden Çıkmak istiyorsan bir adım atmalısın. Ben de elim açık seni bekliyorum. Sağlıklı, güzel günlerde görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın, güzel insanlar.